Herkese Nihat Çalmaç'ın kanalından saygı sevgiyle muhabbetle selamlıyoruz. Ee, arkadaşlar bu hafta sizleri Tuzla Bit Pazarı'na götürüyoruz. Şu anda bulunduğum yer Tuzla Devlet Hastanesi'nin tam arkamda bıraktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tuzla Devlet Hastanesi daha kendisi. Bizler de bu şekilde biraz devam edelim. Hem sevgili takipçilerimiz yeni mikrofonumuzu hem deneyelim hem de nasıl bir ses çıkıyor hep beraber göreceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır araçları görüyorsunuz. Buralara yığmışlar. Hemen gördüğünüz gibi karşısına Tuzla Devlet Hastanesi, e, Tuzla Devlet Hastanesi arkadaşlar D yüz karayolunun tam yanında arkadaşlar.
Ways that have led us here were not the ones we followed. For a lady who has lost her way,
Eğer gelirseniz otobüste durak orada. İş Bankası'nın yanında ineceksiniz. İş Bankası, burası İş Bankası arkadaşlar. Bu sokaktan içeri gireceğiz. Bir iki yüz metreye yakın gittikten sonra Tuzla Bit Pazarı'nın içine gireceksiniz arkadaşlar. Böyle ufak çaplı bir pazar.
promised a happy ending. Now we're singing like, ooh, we lost
Sevgili takipçiler, hala devam ediyoruz.
souls now. We're lost souls now. Now we're singing like, ooh, we're lost souls now.
Şu anda geldik.
Souls now. We're lost souls now.
Şu anda Tuzla Bit Pazarı'nın içindeyiz arkadaşlar. Kapısından içeri giriyoruz. Gördüğünüz gibi girişi bu şekilde bit pazarı arkadaşlar.
Reaching forward towards the sun, the light at the end of the tunnel. No one but ourselves to blame, and it's not like we blame each other. Cold, long nights and windy days, this journey has no ending. When this trip was starting new,
Gözlükler, oyun konsolu arkadaşlar.
we were promised a happy ending. Now we're singing like, ooh,
Duvar saati arkadaşlar.
Renkli renkli gözlükler.
We're lost souls now. We're lost souls now. Now we're singing like, ooh, we're lost souls now. We're lost souls now.
Eski saatler arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ne ararsanız var. Bak, ne satıyorsunuz abi burada?
Evet.
Ayakkabı satıyorsunuz.
Böyle ayakkabı
Başka çeşitleriniz?
çeşitlerimiz burada, tabaklar var, bardaklar var, kitaplar var, kasetler var, gözlükler var, çantalar var, kondisyon aletleri var böyle ağırlık olarak şu tarz.
Buraya doğru sizin değil mi? Evet. Şu
Bu tarz ağırlıklarımız var böyle çalışıyorsun abi.
o ağırlığı ne kadar veriyorsunuz abi? Şöyle bir hem bir rahat.
Şu ağırlık, iki tane de bunun tekeri var muhtemelen ağırlık olarak. Bunu böylece yüz liraya veriyor.
Herhalde.
<coughs> Burada minimum gördüğünüz herhangi eşyalar, malzemeler vatandaşın işine yarayan şey.
Evet evet gerçekten hep yarayışlı eşyalar var elinizde abi.
Evet. Kitaplar, başka yerde bulamadığın kitapları kütüphanelerde, buralarda bulursun. Tek, tek olarak bulursun.
Tek olarak değil mi?
Abi serisini bulmaya şansın yok. Ama gel gelelim işte vatandaşlarımız biraz duyarsız davranıyor.
Müşteri yok.
Başka yerde çöpe atıyor, burada parayla alıyor.
Evet doğru. Aynen öyle.
Attığı şeyi pazarda aramanın peşine düşüyor.
Evet. <laughs>
Ya işte hanım atmış da ben geldim burada bunu arıyor. O nasıl denk geldi falan. Böyle bir hazine bulmuş gibi kendini sayıyor. İşte günümüzde bu tarz şeyler mümkün oldukça vatandaşı ekonomi olarak da cebinde
Siz geri dönüşüm olarak gerçekten faydalı faydalı şeyler yapıyorsunuz.
geri dönüşüm ama faydalı şeyler. Tabii. Ben atıyorum ayakkabı tamircisiyim. Bir tık söküp ayakkabıları yapıp getirip bu pazarda değerlendiriyorum.
Tek, tekrar burada değerlendiriyorum.
Tabii. Bunun için de kaliteli ayakkabılar var.
Evet.
Sıradan bir şey değil. Bir buçuk iki milyara dışarıda alacağın ayakkabıyı biz burada yüz liraya satıyoruz, elli liraya satıyoruz.
Gerçekten normal yani hocam.
Şimdi günümüzde atıyorum mesela
En kötü ayakkabı şu an bin liradan başlıyor.
yüz lira dediğimiz on lira gibi bir para
Şu anda yok. O dereceye gelmedi daha.
geldi.
Geldi mi?
yüz lira on lira oldu abi.
yüz lira on lira oldu.
Ama tabii bizim korkumuz da İstanbul bölgesinde bir kar yağsa açlıktan öleceğiz diye evimize ekmek dolduruyoruz.
O doğru.
Gıda maddesi dolduruyoruz. E, kar yere düşmeden eriyor zaten. E, doğuda, batıda insanlar nasıl yaşıyor? Kimsenin kimseden haberi yok.
Doğru. Kırsal kesim daha zor.
Evet, kırsal kesimde daha kolay. Şimdi onlar günlük yapacakları işi rutin haline getirmişler.
E yazın
Zamanları çok güzel geçiyor. Belki de komşuya gitmeye fırsat bile bulamıyorlar işinden dolayı.
yazın doğru.
Yan yana evler birbirine gidemiyor komşulara. Çünkü rutin haline getirmiş ama bizler burada attıklarımızdan Günahlarımızdan yaşımız gelip geçiyor.
Evet evet aynen.
Bir ayağımız toprakta.
Bir ayağımız toprakta dediğin gibi abi.
Evet.
Evet.
Şimdi geldik.
Hayatın kıymetini bilmek gerekiyor.
Tabii ölüm şeyine geldik, sınırına geldik.
Zaten
Haberimiz yok. Acaba orada ne oldu, burada ne oluyor diye kendi <laughs> düşündüğümüz hiçbir şey yok.
hiç düşünüyor muyuz artık öbür tarafı? <laughs>
Bir gün ahiretini düşünmeyen, bu dünyayı düşünenler ahirete bir şey yapamaz.
Doğru.
İslamiyet çok pahalı.
İslamiyet evet pahalı.
Çok pahalı. Çünkü niye? Yapamayana çok pahalı. Yapana çok kolay.
Aynen. Bugün nasıl sabah kalkıp işe gidiyorsak yani Allah-u Teala bizleri günün beş vakitini çağırıyor zaten.
Ya gayet tabii bugün sabah nasıl işe gidebiliyorsak. Evet çağırıyor.
Ya biz de
Çağırıyor ama bizler mesela duyarsız davranıyoruz.
evet.
Lüksün peşine koşmaya her zaman fakirliğimizde can atıyoruz. Ama yapacak bir şey yok.
Doğru.
Oraya gidersin, ondan sonra bir hafta geriye düşersin.
Doğru.
Onun için Allah herkese yardım etsin.
Amin amin.
İyilerle karşılaştırsın, hakkımızdan hayırlısını versin.
Amin. Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Ben de teşekkür ederim. Evet sevgili takipçilerimiz, Tuzla Bit Pazarı'nda biz gezmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düdüklü tencereler, çantalar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eski masa ayaklıkları. Selamünaleyküm. Nasılsınız abi, iyisiniz? Çekiyoruz ama YouTube aynı. Selamünaleyküm abicim.
Aleykümselam abi.
Nasılsın? Seni tanıyalım abi.
Teşekkür ederim. Ben de e, İstanbullulardan biriyim. İstanbulluyum. E, Tuzla Bit Pazarımız bildiğiniz gibi. E, her zamanki dediğimiz gibi evde en ufacık bir aletin bozulması, bir makine parçasının bulunması tek bir adres Tuzla Bit Pazarı.
Evet.
Burada kaliteli ürünlere, sıfıra yakın ürünlere genel anlamda ikinci ama az kullanılmış ihtiyaç duyulduğu her an bizim Tuzla Bit Pazarımızda her türlü malzemeyi montundan ayakkabısına, demliğinden tenceresine, matkabına varana kadar her şeyi burada bulabilirsiniz. Anadolu yakasının seçilmiş pazarlarından olan Tuzla Bit Pazarımız aşağı yukarı e, gelenek haline gelmiştir. Anadolu yakasında da dediğim gibi önde gelen bir pazardır. Bu pazarda Göstereyim şöyle. Ee, tezgahta bulunmayan hiçbir şey yok. Soracağınız sorular varsa da yardımcı oluruz.
Peki bu pazar ne zamandan beri kuruldu abi?
Pazarımız e, hatırladığım kadarıyla Covid on dokuzdan önce iki bin on sekiz iki bin on yedi yıllarında faaliyeti geçti diye biliyorum.
Faaliyete geçti.
Yanlış bilmiyorsunuz değil mi? Çünkü e, ben aşağı yukarı burada bir buçuk iki yıla yakın ama tabii her pazar gelemiyoruz. Malum hava şartlarından dolayı işte malzememiz olup olmuyor. Çünkü burada hani sıfır mal satılsa her hafta gelirsin, alırsın gidersin, toptan gelir satarsın ama burada ne buldun? Evde işte kullanmadığın kıyafetin olur, bavulun olur, çantan olur, sandalyen olur, demliğin olur, ayakkabın olur vesaire vesaire vesaire. Bunlar da cazip bir fiyata, çok aşırı derecede zamlı olmayan cazip fiyata burada dediğim gibi istediğiniz parçaları kullanmaya burada alabilirsiniz.
Peki efendim, buraya nasıl gelebilirler mesela?
Şimdi eğer Avrupa yakasından buraya var, Avrupa'dan gelen, e, Eminönü'nden gelen, Taksim'den, Beyoğlu'ndan, Ok Meydanı'ndan, Kağıt, Kağıthane'den özellikle gelen müşterilerim var. Ayakkabı için, işte e, başka ürünler için özellikle yazışanlar bizimle, hani numaralarımızı alıp biz nasıl geliriz falan diye. Çok basit artık. E, karşıdan Kadıköy'e geçtiğiniz zaman buraya gelmeniz çok rahat. Bir tek vasıtayla buraya gelebilirsiniz. İster tren yoluyla, ister minibüs yoluyla, ister metro Tavşantepe'ye kadar gelip oradan yine tekrardan minibüsle, otobüsle çok rahatlıkla buraya ulaşabilirsiniz. Zaten bildiğiniz gibi İş Bankamız var. Hemen e, burada devlet hastanemiz var.
Devlet Hastanesi.
Konumlarımız çok güzel ve E beş üzerinde hızlı trenimiz var. Ya İstanbul'un hangi köşesinden gelirsen gel. Nereden gelirsen gel, en ufak, en uzak merciden buraya gelmen toplamda bir saatini alır.
Bir saat ya.
Fazlasını almaz.
Ben buradan bir saatte zaten şeye geçiyorum, yeni kapıya.
Yani genelde öyle. Bak şimdi mesela bir arkadaşımız geldi burada. Ürün alıyor. İkinci el kentsel dönüşümünden çıkmış malzeme. Çalışır durumda. yüz elli T L diyor.
Peki yüz elli T L diyorsun.
Bugün almaya kalksa sekiz yüz liradan aşağı değil.
Doğru, sekiz yüz liradan aşağı alamazsın.
Ha, yok yani değil. Kentsel dönüşüm, yani adamın binası yıkılmış, bunu almış değerlendiriyor. Vatandaş bundan yararlanıyor kardeşim. Yani artık
Tabii ki abi ya şimdi alan var, bazen alamayan da var. Ne yapacak bir şekilde ürünün yerine koymak.
ya ekonomik gerçek, ekonomik şartlarımız gerçekten zorlaştı artık. Yani bir ürün almak ya en kötü, hepimiz bu ülkede yaşıyoruz ama yani gerçekten büyük problemler yaşıyoruz. Bugün on bir on iki bin lira olan asgari ücretle çalışanın bir de kiracı olduğunu farz edelim. Veyahut da kiracı olduğunu farz etmeyelim. İki tane çocuğun olduğunu farz edelim. Ya bunlar, bu adamlar mecbur buralardan telafi ediyor bazı şeylerini. İşte ayakkabısını, dediğim gibi çantasını, kalemini, tıraş makinesini, çocukların ihtiyaçlarını, termosunu, suluğunu bilmem neyini buradan alıyor kardeşim. Ben şahsen gidip ha, alabiliyoruz mu? Elhamdülillah alabiliyoruz ama dört dörtlük değil de biraz daha heh, karşılayana kadar burada alabiliyoruz.
Tabii ki ya, ihtiyacını karşılayana kadar.
Oluyor yani. Burası Tuzla pazarımız gerçekten iyi, ılıman, değerli bir yer yani.
Evet, gerçekten değerli abi. Bir de şey soracağım, bu asgari ücreti ne bekliyorsun?
Ha, asgari ücreti de şöyle abi. Ya şimdi biliyorsun,
Yani Türkiye ortamlarına göre yaşam şartları çok değişti.
evet, ülkemizin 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 gerçekten ciddi anlamda problemleri, sorunları var. Şimdi asgari ücret diyoruz. Hani hükümetimiz asgari ücreti bir tık bir şey yapsa, fazla bir şey yapsa hemen emeklilerimiz ortaya çıkıyor.
Evet, şu an
Ona yapsa öbürü çıkıyor. İnşallah ya ülkemiz için, vatandaşımız için, milletimiz için en hayırlısı neyse o olur. Benim ümidim on yedi bin beş yüz aralığında, on sekiz bin civarında bir şeyler olur diye düşünüyorum.
inşallah bizi tahmin ediyoruz o şekilde abi.
Ben böyle tahmin ediyorum. Ki yani bu da açlık sınırının altında kalıyor ama yine de yapacak bir şey yok.
Yine de yapacak bir şey yok ya. Bir nevi nefes almış gibi olacaklar.
Ya malum zaten biliyorsun deprem bölgesine yapılan yatırımlar falan gerçekten ciddi anlamda ülkemizin ekonomisini bayağı yani etkiledi.
Etkiledi. Çok etkiledi.
Çok etkiledi. Şimdi ona nazaran yine de yani hani e, hükümet, devlet, millet bir şekilde mücadele veriyor ama tabii biraz yoruluyor.
Doğru.
Oluyor. Durum böyle abi işte.
Çok teşekkürler abicim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar.
İyi günler, sağ olasınız. Evet takipçilerimiz, biz gezmeye devam ediyoruz Tuzla Bit Pazarı'nda. Gördüğünüz gibi çeşitler, çeşit çeşit eşyalar arkadaşlar.
The pathways that have led us here were not the ones we followed. For a lady who has lost her way, 'cause I have searched around. Cold long nights and windy days, this journey has no ending. When this trip was starting new, we were promised a happy ending. Now we're singing like, ooh, we're lost souls now.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar ufak ufak satırlar.
Ne kadar abi bu satır? iki yüz liraymış arkadaşlar. Matkaplar arkadaşlar.
We're lost souls now. Now we're singing like, ooh, we're lost souls now. We're lost souls now.
Gördüğünüz gibi saplamalar arkadaşlar. Biz ufak ufak Tuzla Bit Pazarı'nda gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ufak ufak karelerle röportajlar alıyoruz. Burada sıkıntılar varsa değerlendiriyorlar. Şöyle geniş bir alana sahip arkadaşlar. Kapalı bir alan. Bir şekilde biz gezmeye devam edelim. Sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, Tuzla Bit Pazarı'nda biz gezmeye devam ediyoruz. Ufak ufak karelerle röportajlar alıyoruz arkadaşlar. Sizleri çok değerli abimiz Erkan abimizin yanına gideceğiz arkadaşlar. Kendisi çok değerli, dünyayı gezmiş bir abimiz, dünyayı görmüş bir abimiz.
Tamam.
Tezgah arkada arkadaşlar. Hep beraber ziyaret edelim. Bakalım nasılmış, iyi miymiş? Hep beraber geçelim. Erkan abimizin yerine doğru gidiyoruz. Gerçekten bakalım neler getirmiş bizlere. Selamünaleyküm. Erkan abim nasılsın?
Aleyküm selam.
Hoş geldiniz.
Sağ ol Nihat'ım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Hamdolsun. Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi çok güzel gidiyor şimdilik.
<laughs>
İyiyiz Allah'a şükür olsun. Çalışıyoruz. Bugün cumartesi.
Evet.
Neredeyiz? Tuzla'dayız. Tuzla Bit Pazarı'ndayız. Allah'a şükürler olsun. Sevenlerimizi bekliyoruz. Sen nasılsın Nihat'ım?
Evet abi. Ben de iyiyim abi. Ben de işte altı aydır <laughs> ara verdiydim.
Evet, çekimlerde biraz evet takip ediyorum seni, çekmiyorsun yani.
Ara verdiydim.
No, rahatsızlık yok inşallah.
Çekmiyorum. Ya düğünler girdi. İki ay bir ailecek bir düğüne gidiyoruz.
Tamam, çok güzel. Ee, yaptığınız düğünleri.
Ondan sonra tekrar baş. Bitti çok şükür de artık çekimlere tekrar başladık.
Tamam yap kardeşim, biz seni seviyoruz biliyorsun yani.
Evet.
Ya sen bu pazarda pazarda tanınan bir insansın sen.
Tekrar bu diyelim.
Yani bizi tanıtıyorsun, teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Evet evet.
Ha bu arada bir müjde vereyim. Ee, biz Pendik'te sevenlerimize dedi ki bir dükkan, Erkan abi dükkan aç, Erkan abi dükkan aç diye. Ben de ufak bir dükkan açtım Pendik'te. Pendik'te hemen on dokuz Mayıs Caddesi'nde S pasajımız var bizim. Meşhur e, Arif ustamız var. Melemenci Aydın ustamız var bizim. Hemen Melemenci Aydın ustamın karşısında küçük beş numaradayım. Güzel böyle antika tarzı bir yer açtık. Sevenlerimizi bekleriz Pendik'e. Konum olarak da çok basit. Pendik Belediyesi yıkıldı, otopark oldu. Onun önünden geçiyorsun. Hemen e, S pasaja giriyorsunuz. Hafta içi oradayız Allah'ın izniyle. Orada hizmet edeceğiz. Gene mekanımız burası böyle. Biliyorsunuz bizim pazarımız iyidir. O Devrim Bey hoş geldin Devrim Bey.
Evet.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Yani Devrim abimiz de meşhur bir antikacıdır. Bak güzel bir eser getirmiş bize. Şöyle abi bu bu harika bir şey bu ya.
Ay maş. Şöyle gö- görelim abi şöyle.
Evet, evet.
Fotoğrafta belli olmuyor ama çok güzel abi.
Evet, harika abi. Teşekkür ediyorum abi.
Harika gerçekten abi ya.
Sonra bunu konuşuruz, bunun şeyin fiyatını. Harika. Aldım gitti. Tamam, teşekkür ederiz. İşte yerimiz böyle, gel şöyle ürünlerimizi gösterelim Nihat'cığım.
Evet Erkan abi.
Sana zahmet.
Şöyle gidelim.
Evet. Yani günümüzün geçmişteki geçmişte evet geçmişteki e, hatıraları biz yansıtmaya çalışıyoruz.
Erkan abi. Geleceğimize değil mi ışık tutan hatıralar.
Zaten buraya gelen sevenlerimiz bizim anılarını arar.
Evet, anılarım işte buradan.
İşte anılar buradadır.
<laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu fotoğraf makineleri seksenli doksanlı yıllara damgası vurmuş, altmış yıllı.
Yani evet. Aynen altmışlı yetmişli yıllarında bizde eserler vardı.
Evet.
İşte Avrupa'dan gene eserlerimiz var. Güzel objelerimiz var Avrupa'dan gelen.
Gördüğünüz gibi. Erkan abi gezmeye devam ediyor mu yurt dışına?
Evet gidiyorum. İşte bu arada biz biliyorsun kendimizi emekli ettik. Yıllarca yurt dışında çalıştık biz.
Evet.
Ee, santrallerde çalıştık. Sevgi var işte. Yani biz orada da gezerdik böyle. Avrupa'da gezerdik. İşte ne bileyim Afrika'ya gittim. Afrika'da gezerdim. Irak'a gittim. Irak'ta da var antika mesela.
Orada da mı anı?
Var tabii yani. Yani bu sevdalık yani çocukluktan beri çocukluktan beri biz bu hep biriktirdik, biriktirdik, biriktirdik eskileri.
Tabii ki çevre.
Anıları aradık halbuki. Yani amaç o Nihat'cığım.
Şimdi anıları bulmak için böyle ufak karelerle arkadaşlar bit pazarları gibi, adı bit pazarı ama arkadaşlar gerçekten hatıralar.
Yani aynen öyle. Ya bu burada kendimizi tatmin ediyoruz. Ya şu bak Nihat'cığım, bak bak örnek veriyorum sana. Yani şurada bir kitap var mesela bak şimdi. Şimdi şu kitaba bak yani şu emeğe bak. Bak şöyle bir bakarsan. Bak hocamız halbuki burada Mehmet Gülbahar, yani hocamız yazmış bunu. bin dokuz yüz ellide, bin dokuz yüz, bin dokuz yüz ellide yazmış bak. bin dokuz yüz ellide yazmış.
Aa, pardon, çantayı.
Bak Nihat'cığım bunu. Ama hoca var ya karşılığını alamamış böyle hocamız. Ya biz de böyle eskiler kokusu, yani tabii belki siz duymuyorsunuz ama yani derinlerde böyle ne diyeyim tarih kokuyor yani. Yani bunlar çok önemli şeyler.
Tabii ki önemli Erkan abi.
Bu yani mesela bak şöyle dönersen arkanı, şurada Mustafa Kemal Atatürk'ün paşamız var orada, atamız var.
Evet.
Bak görüyor musun yani?
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gençliği.
Gördün mü? Evet. Yani şu şu Gazi Mustafa Paşa'nın bak görüyorsun. O kadar eski ki bu. Yani ben bunu adadan almıştım. Güzel bir e, Makbule ablamız var. Onun evinden almıştım. Yani bak yani o bana hediye etmişti. Böyle yıllardan beri, belki yirmi seneden beri bendedir o yani mesela. Durur yani.
Biz böyle işte, işte biz eski eski saatler, Seiko'lar, yeni gene modern saatler. İşte tütsülerimiz var bizim, mis gibi kokan tütsülerimiz var burada.
Evet, kok.
Pazarımız da bizim çok güzeldir. Bak şöyle. Pazarımız da çevremizde iyidir. Esnafımız da çok güler yüzlüdür burada.
Esnafın, evet geçen te tepki yemiştim ama bu sefer çok iyi davrandılar.
Yok, cumartesi pazar burada bizim esnafımız böyle birlik içindedir.
Gördüğünüz gibi yüzükler, saatler arkadaşlar.
Gördüğün gibi yüzüklerimiz, saatlerimizi göster dolabımıza. Bak Nihat'cığım, bak şurada saatlerimiz var. Bak şu dolabı göster kardeşim benim.
Geleceğim.
Görüyor musun? Şöyle aşağıdan doğru şöyle bakarsan. Mesela bu fotoğraf baskı makinesidir. Evet.
Makinesi eski mi?
Tabii bin dokuz yüz otuzdur bu mesela.
otuz, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda.
otuzlu yılların otuz sekizi öyle diyeyim sana.
otuz sekizli yılların baskı fotoğraf makinesi.
O zamanlar. Evet. Bu, bundan yapılıyordu karanlık odada. Plaklarımız var. Çok güzel plaklarımız var bizim. Bak körüklü fotoğraf makinalarımız var Nihat'cığım. Buyurun Devrim Bey, çekim yapıyoruz da. Daha bitmedi, bitmedi. Ya tamam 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 hadi. Nihat'cığım plaklarımız var burada.
Plakalar
İngiliz ve Amerikandır. Yani bizde böyle İngiliz ve Amerikan çok çeşit plaklarımız var. Dükkanımızda da çok çeşitlerimiz var.
şunlar değil mi?
Tabii plaklarımız var burada. Yabancı böyle her çeşit plaklarımız var bizim burada. Çeşit çeşit. Yani e, biz de buldukça e, halkımıza getiriyoruz. Hoş geldiniz. Yani e, sevenlerimize e, bulmaya çalışıyoruz. Tabii e, bir biriktirdiğimiz ürünler de var bizim. E, kıyamadığımız çok güzel objeler var.
Ürünler de var.
Onları da böyle artık yavaş yavaş diyoruz ki hani getirelim artık. E, hem satmak amaçlı demeyelim de işte e, çok fazla bir kar amaçlı e, yapmadan bunları biz elimize tüketiyoruz.
Görsün amaçlı.
Yani biz onlardan hoşlandık. Zamanla onları sevdik çocuklarımız gibi. Şimdi kıyamadan işte vermeye çalışıyoruz. Buluyoruz. Sevenlerimiz de işte demin olduğu gibi getirdi mesela. Saatlerimiz var.
Evet, saat güzel.
Antika saatlerimiz var. Valla dükkanımızda da bekliyoruz. Sevgiler, saygılar diliyorum.
Teşekkürler Erkan abi. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Biz Tuzla Bit Pazarı'nda gezmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi penseler, çeşit çeşit eşyalar. Ne ararsanız burada arkadaşlar. Eski makaslar.
Reaching forward towards the sun, the light
Eski kasetler arkadaşlar.
at the end of the tunnel. No one but ourselves to blame, and it's not like we blame each other. Cold long nights and windy days, this journey has no ending. When this trip was starting new,
Sevgili takipçilerimiz, e, bu hafta da Tuzla Bit Pazarı'ndan veda ediyoruz. Haftaya nerede çıkarız hiç fikrimiz yok arkadaşlar. Haftaya artık evde ev videoları yapacağız. Haftaya yemek yapmaya niyetimiz var. Şimdilik hoşça dostça kalın. Tuzla Bit Pazarı'ndan kalın sağlıcakla. Nihat Çalmaç'ı takip etmeyi, kanalına abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Hoşça dostça kalın. Biz uçar.
we were promised a happy ending. Now we're singing like, ooh.